Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Aile Sosyal Bakanlığı bünyesinde iki bin üç yüz otuz yedi memur atamasından bahsetmiş olacağız. Uygun olanlar muhakkak başvurusunu yapsın. Olmayanlar da diğer farklı bütün atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmesin arkadaşlar. Evet, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı kanunla beraber, bakın burası oldukça önemli. Her yere yazdım, başlığa yazdım, ekrana yazmış oldum görün diye. iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı kanuna uygunsanız başvurularınızı muhakkak yapmış olacaksınız. Eylül tercih dönemi olarak geçiyor. Hatta bu Aile Sosyal Bakanlığı alımlarından bahsederken Instagram'da ekstra buna da değinmiştim. Hatta onu şöyle bir hatırlayalım isterseniz.
Aile Sosyal Bakanlığı bilgilendirme serimiz devam ediyor. Veya bunların da dışında iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı kanun demiş olduğu daha öncesinde çocuk yetiştirme yurdunda kalan kişiler için de kura ile atamalar dahi mevcut olabiliyor. Yani kısacası çok çeşitli atama mevcuttur.
Evet, tam da bu alımla ilgili karar çıkmış oldu. dört Eylül tarihinde başlayıp, yani bugünden itibaren başlayıp yirmi Eylül tarihine kadar sürmüş olacaktır. Peki bu iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı kanun ne demek hocamla ilgili soru gelecek olursa da ben bu linklerin hepsini yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla hem tüm kadro ve detaylarına veya hem başvuru sayfası linkine rahatlıkla erişim sağlamış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle kimler başvuru yapabiliyor onun bilgisini vereyim. Sizler zaten bölüm şartları birazdan da göstereceğim tablo üzerinden, o bölümlerden mezun olanlar kişiler başvurabilecektir. Ama o bölümlerden önce iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı kanunda haklarında koruma veya bakım tedbiri alınmış olan kişiler reşit olduğu tarih itibariyle, e, en az iki yıl süreyle aile sosyalden yararlanmış olan kişiler veya on sekiz yaşının dolduğu ve koruma ya da bakım tedbiri almış olmakla beraber beş yıl içerisinde hak sahipliğini iddia edebilecek olan kişiler. Yani şunu demeye çalışıyor, daha öncesinde yetiştirme yurtlarında kalan, Aile Sosyal Bakanlığı koruması altında yetişen bireyler varsa o kişiler buradan yararlanmış olacaktır. Tabii gönlümüz bundan yana, tabii ki de onlar faydalanmış olsun, onlar da atamasına tabii ki de kavuşmuş olsun ama bunların yanında iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı kanunun haricinde diğer K P S S puanı ile olabilecek iki bin bir, üç bin bir, dört bin bir, yani herhangi bir lise ön lisans ve lisansın da başvurabileceği atamalar da çıkması duası ile umarım sizler için de kısa süre içerisinde güzel atamalar gelir. Aile Sosyal Bakanlığı çok atama yapıyor. Birçok çeşit ataması var daha öncesinde bahsettiğim gibi. Hani bu atamaların bir tanesi sadece. Dileriz K P S S ön lisans ve lisenin ardından beraber çok daha güzel atamalar da karşımıza çıkar veya lisans K P S S sonuçlarıyla beraber, e, yurt yönetimi memur ataması gibi veya Aile Sosyal Bakanlığı'nın birçok çeşit büro personeli ataması gibi alımlar da karşımıza çıkacaktır diye umut ediyorum. Özellikle önümüzdeki birkaç hafta sonrasında daha güzel atamalar karşımıza çıkacaktır. Bu iki bin üç yüz otuz yedi atamanın başvurusu nereden yapılacak?
E-Devlet üzerinden bakın şurada zaten başvuru sayfası linkini bıraktım. Buraya erişim sağlayacaksınız. Ya hocam ben daha öncesinde bir koruma tedbiri almıştım veya acaba bana uygun mu değil mi ile ilgili kısmı nasıl öğrenebilirim ile ilgili soruyu soracak olursanız. Bakın buraya geldiğiniz takdirde kimliğimi şimdi doğrula diyorsunuz. Eğer bu uyarı veriliyorsa zaten başvuru yapamıyorsunuz. Ama ben daha öncesinde iki yıl koruma altındaydım veya bu Aile Sosyal Bakanlığı'nın iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı kanuna uygunum burada belirtilmemiş diyorsanız size en yakın Aile Sosyal Bakanlığı Müdürlüğü'ne, birimine gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, muhakkak onu düzeltmeniz gerekecektir. Eğer böyle bir e, iddianız varsa tabii ki, ben daha öncesinde bundan faydalandım diyorsanız ve ona rağmen ekranda gözükmüyor diyorsanız en yakın Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne giderek iletişim halinde olmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Peki hangi dalda atama olacak? otuz tercih hakkınız mevcuttur. Bu hani e, sırf elinizde bulunsun diye böyle bir tablo verilmiş. Bunu doldurup bir yere göndermeyeceksiniz arkadaşlar. Zaten E-Devlet üzerinde tercihler kısmı çıkıyor. Tercihlerinizi tek tek seçmiş oluyorsunuz. Herhangi bir kağıt bir yere teslim etmenize gerek yoktur. E, bu ilana uygun olan dostlarım için söylüyorum arkadaşlar. Peki hangi dalda atama olacak? Bakın şöyle hemen göstereyim. Bunlar hepsi kura ile atamadır arkadaşlar. Kura yöntemiyle atamadır. Bilginiz olsun. Burada sağlık memuru, teknisyen ataması, ortaöğretim düzeyinde birçok atamaların var olduğunu görmüş durumdayız. Düz memur kadroları var. Bakın iki bin bir nitelik koduyla beraber birçok memur kadrosunun var olduğunu görmüş durumdayız. Lise mezunları için teknisyen, tekniker gibi farklı farklı birçok ünvan mevcuttur. Memur atamaları yoğunlukta olmak üzere herhangi bir lise mezunu buraya başvurabiliyor ama dediğim gibi iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı kanuna uygunsanız. Ön lisansa baktığımız takdirde yine üç bin birlerin var olduğu memurluklar, üç bin üçlerin, üç bin üç yüz seksen dörtlerin memur kategorisi, teknikerler, aşçı alımları, sağlık teknikeri atamaları veya bunların da dışında yine farklı sa-, sağlık teknikeri atamasının var olduğunu belirtmiş durumda arkadaşlar. Veya lisans mezununun başvurabileceği birçok diyetisyen, memur, mühendis veya psikolog, öğretmen veya sosyal çalışmacı, sosyolog, memur ataması, ambar memuru ataması, düz memur kadroları, dört bin birlerin var olduğu memur kadroları yoğunlukta olmak üzere birçok memur kadrosunun var olduğunu tekrar yinelemek istiyorum. Özellikle dört bin birler herhangi bir lisansın başvurabildiği kadrolar mevcuttur. Ama tekrar tekrar vurgulayayım arkadaşlar. iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı kanuna uygun değilseniz dört bin birlere başvuru yapamazsınız. Herhangi bir lisans mezunu olmak yetiyor fakat bu kanunun kapsamının içerisinde olmanız gerekiyor. Tekrar tekrar vurgulayayım. İş uğraş terapisti, sosyal çalışmacı, mütercim, avukat ataması, mühendis kadroları mevcuttur.
Veya bunların dışında hizmetli kategorisi içerisinde ilkokul, ortaokul, ilköğretim mezunları da yine buraya başvurabiliyor. Herhangi bir şart istemiyor. Kanuna uygun olduğu müddetçe sevgili arkadaşlar, hangi bölümden mezun olup olmadığınızı bu, bu tablolar üzerinden nitelik kodlarınızı rahatlıkla görüntüleyebileceksiniz. Örnek verelim. Raylı sistemler mezunusundur. Hangi kodlara bakacaksın? iki bin seksen beşe bakacaksın. Veya bunun haricinde örnek verelim. İş sağlığı ve güvenliği mezunusun. üç bin kırk üçe bakacaksın. Veya bunun haricinde yine lisans için bakacak olursak da lisans mezunları kategorisi içerisinde en aşağıda yer alıyor. Yine bunlar içerisinde arkadaşlar örnek verelim. E işte Latin Dili Edebiyatı mezunusundur. dört bin otuz yediye bakman gerekecektir. Seninle ilgili ilan var mı yok mu? Oradan bakabileceksin sevgili dostum. Umarım her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Lütfen iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı kanun içerisindeyseniz muhakkak bu ilanı kaçırmayın derim. Şansınız epeyce yüksektir. Birçok atama var çünkü. Memur kadrolarına dört bin birlere, üç bin birlere, iki bin bire, hatta ilkokul mezunlarına dahi birçok kadronun var olduğunu tekrar yinelemek istiyorum. Bütün linklere bu yorum kısmına sabitlemiş olduğum link üzerinden rahatlıkla erişim sağlayabileceksiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Yapacağımız diğer farklı bütün atama duyurusundan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.